Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle beraber daha önce durumunu anlattığım Monster'ın Abra A beşin versiyon on altı nokta yedinin ufak bir kronik bir sorunu vardı. Daha doğrusu e, globalde olan bir sorunu vardı. Kendi kendine açılıp kapanma ile ilgili. Teknik servise yolladım. Teknik serviste de yaklaşık bir sekiz dokuz günde e, cihazımın birebir değişimiyle tekrardan elime ulaştı. E, bu süreçte yaşadığım süre, deneyimlerde e, ilk iki gün gönderdiğimde cihazı bize geri dönüş sağlanmadı tarafımıza. Ben aradım ve e, ne, nasıl bir şeyse artık e, telefon numaramı ve şikayetlerimi belirttiğim notlarda göremediklerini belirttiler. Ben aradıktan sonra durumun kontrolünü yapıldı. Ve ondan sonra e, şikayet vardan da durumu bildirdim. Ve Arif Bey sağ olsun ekibiyle, hani gerçekten şunu da e, rahatlıkla bunu temelli söyleyebilirim. Monster'da müşteri memnuniyeti her zaman e, en iyi planda. Hatta bununla ilgili de Monster'ın e, internet sayfalarından bakabilirsiniz ve bununla ilgili de en iyi ödülü aldığını da görebilirsiniz. Sonuç olarak yaşadığım şikayetten ötürü belirttiğim arızalardan dolayı fişe takılıp açılıyor. Kendi kendine takıyorum, kapanıyor. Onun haricinde oyunlardadır ya da ne bileyim ölü pikseldir, ışık süzmesidir, bunun gibi hiçbir şey yaşamadım. Ta ki bu global, yani global dediğimiz olay da herkesin yaşadığı sorundan dolayı e, servise gönderdim. Birebir cihazımın değişimini yaptılar. Kontrollerini yapmalarını istedim. sekiz gün dokuz gün sürdükten sonra da e, ben taraflarıma durum anlattıktan sonra testlerin yapılması gerektiğini, testlerinin yapılmasını istediğimi, e, onlar da tarafıma sorunsuz bir şekilde ulaştıracaklarını söylediler. Çünkü gerçekten arkadaşlar e, on bin lira gibi az buz olmayan bir meblağ veriyorsanız eğer günümüzde, ki bütün kullanıcılar böyle, e, bir laptop'tan alabileceğiniz en iyi bir performansı almak isterseniz e, şarj aletimi göndermiştim. Tekrardan faturayı düzenlemişler. Garanti şey olarak. E, adaptör çıktı. Fakat e, bat-, bataryayı göremedim. Adaptör burada. Adaptör burada ama bataryayı göremedik. Batarya herhalde içinde mi göm-, göm-, gömülüydü herhalde, taktılar bataryayı. Evet, batarya burada arkadaşlar. Cihazım göründüğü gibi Abra'nın A beş versiyon on altı nokta yedi. E, o kısmı göstermezsek seri numarasını daha sıkıntı şey olmasın. Bilgisayarımızı açıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi cihazın birebir değişim yapılmış halinde. E, dostlar, anlatmış olduğum olay e, bilgisayara şöyle söyleyelim. Bastığım zaman tetikleme sorunu, yani güç almama gibi bir sorun var. Teknik servisin anlattığına göre, ki ben bunu kendimce söylüyorum, bahane. Çünkü bir bilgisayar statik elektrik diye bir olay olmaz. Bu olayı BIOS'tan ya da anakartın kuzey ve güney, yani iki kısım vardır. Arabayı düşünün. Mesela marşa basınca gaza verip işlemini sağlamıyorsanız, hani çalışmıyorsa bu da akım diyor. Akımla yani statik elektrikle bir alakası yok. Tamamıyla sorun olduğunun düşüncesindeyim. Ya BIOS'un eksik güncellenmesi ya da anakartın, tabi bilmiyorsunuz kapalı kutu olduğu için hani e, her şeyde illaki sıkıntı olur. Bunu kesinlikle Monster'ı kötüleme adına demiyorum. Telefonda da bunu yaşayabiliriz. Yeter ki müşteri memnuniyeti ve sonrasında bizimle ilgilenmeleri gerçekten çok önemli. Ben şu anda cihazıma bir güç vermek istiyorum. Şu anda boş da cihazım. Şu anda güç verdim. Çalıştı. Gördüğünüz gibi. Hani inanın e, yayın da atamadım. Gördüğünüz gibi e, medya ve şey boot, boot yapıp yani Windows'u kuracağız diyor. Bu Bu şimdiki sonra paylaşacağım şey Windows kurmam lazım, onu anlatıyor. Şu anda diyor e, hiçbir şey kurulamadığı için bootlu diyor. Bu olayı şöyle anlatayım. Güç verdikten sonra hiçbir şekilde görmüyor. Teknik servis diyor ki işte diyor F N'ye bas, B'ye bas. Ya bakın arkadaşlar, ben samimi olarak konuşayım. otuz, otuz yıllık hayatımda teknolojinin içindeyim. Böyle bir saçmalık görmedim. Gerçekten böyle bir saçmalık görmedim. Ne alakası var F N, M N bilmem ne statik elektrikle. Ya kardeşim bu laptop değil mi? Bu laptop. Bu akım nereden alıyor? Bataryadan alıyor değil mi? Statik elektrik diye bir şey yok. Ancak şöyle olur. Ben firmayı zorluyorum. Bana diyorlar ki işte yok şöyle e, BIOS'unuz güncel değil. Yok anakart şöyle değil. Bilmem ne oldu. Diyorum ki değişim yapıldı cihazın değil mi? Ben şikayet vardan vatandaşım. Bunu şikayet ettim. Neden değişim yapıldı diyorum. Lafı, lafı geveliyor, diyor ki e, şöyle oldu da böyle oldu. Yani benim anlatmak istediğim olay, hani tabii ki teşekkür ediyorum Monster'a değişim yaptıkları için ama altında yatan sebebi söyleyebilirler. Ben kendi kanaatimce, kanaatimce kendi düşüncem olarak önceki cihazımın, yani eski birebir yapılan cihazımın e, bayağı bir sorun olduğunu düşün, düşünüyorum. Ama şunu da gerçekten samimi olarak bir şekilde daha yüreklilikle söyleyeyim. Monster Türkiye'de, bunu reklam olarak algılamayın, müşteri memnuniyetinde şu an bir numarada. Ne Lenovo, ne H P, ne Asus, ne bileyim Acer, bunlar da parça değişikliği yapıyorlar. Yani müşteri memnuniyetinden ziyade. Bayanlar baylar, bununla ilgili sıkıntılarımı belirttim. En sonunda diğer markaların da, ben Lenovo'da kullandım mesela. iki buçuk sene eski bilgisayarım IdeaPad. Ben e, değerli dostlar birçok marka kullandım geçmişte. Grundig kullandım, Lenovo IdeaPad üç yüz yirmi kullandım ki IdeaPad üç yüz yirmi serisinde de çok şikayet olduğu söyleniyor.
İki buçuk sene yakın bir şekilde kullandım. Cihazdan gerçekten memnun kaldım. Ama cihazım artık bana yeterli gelmediği için render işleri biliyorsunuz YouTube'a başladım. E, video çekmek için de Monster gibi global, gerçekten hakkını veren bir firma olduğu için bu cihazımı tercih ettim. Ben şu an cihazımla ilgili ilk bir başlatma bir sorun görmedim. Ama Windows kurup akabinde gene şarjdan kopma ya da yani bağlantı kesilme, kendi kendine kapanma gibi sıkıntılar olursa umarım olmaz inşallah. Monster bu konuda beni yani üzmeyeceğine eminim. Sadece altı ayda bir bakımlarını yapmak için kendi elimle veririm. Tabii pandemi süreci olduğu için biliyorsunuz e, randevu olmadı. Ya da kargo ile gelir zamanı bir şekilde yollarım. Ama dediğim gibi diğer markalarda maalesef parça değişikliği, cihazı birebir değişimi yapmıyorlar ve kullanıcılar epeydir yani mağdur durumda kalıyorlar. Monster biliyorsunuz dünya çapında da Almanya'da da bunun geçen hafta sitesine girerseniz görürsünüz. Instagram'da da en iyi ödül aldı. Ben pişman olmayacağımı düşünüyorum. E, yani Sadet'e gelirsek olur, Sadet'e gelecek olursak eğer tekrardan kullanacağım. Kullanıcı deneyimimi paylaşacağım. Eğer bir sorun olursa tekrardan dediğim gibi Monster'la iletişime geçeceğim ki ama kalben şu anki hislerimi söyleyeyim. Sorun yaşamayacağım düşüncesindeyim. İnşallah yaşamayacağım. Yani gerçekten e, ben herkesin Türk markası olan gerçekten müşteri memnuniyetiyle ve gerek Arif Bey, Bulut Bey gibi güzel yönetici abilerimiz, müdürlerimiz sağ olsunlar ilgileniyorlar. Monster'ı tercih edin diyorum. Ben pişman olmadım. Akabinde devamlı olarak size yaşadığım şeyleri aktaracağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok güzel bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Ee, bu arada ufak bir şey daha söyleyecektim. Şu anda biliyorsunuz e, Türkiye'nin yani gündemi bayağı bir meşgul. Buradan da e, Ukrayna'ya, yani kalbimiz Ukrayna'yla. Ukrayna'da e, şu anda biliyorsunuz bazı savaş problemleri var. Oradaki vatandaşlarımıza da Allah yardımcıları olsun diyorum. Gerçekten e, insan canı çok kıymetlidir. Hani her zaman diyorum savaş çok gereksizdir. Dünyada her zaman barış ve mutluluk lazım. Ben bunun temennisini ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi hafta sonları diyorum. Saygılar, selamlar diyorum.